Ve Baran'ın kiri.
Bak hatta ben de video
Araçlar gelen giden devriliyor. Gelen giden de vatandaş düşüyor. Ya genişletsinler ya da komple kaldırsınlar, yıksınlar ya. Sırat Köprüsü kardeş, Sırat Köprüsü. Tehlike saçıyor bura. Bu köprüyü ya genişletsinler, ya yıksınlar, ya korkuluk yapsınlar. Tehlike ya. Ha görüyorsun işte araba. Hı.
Köprüden geçerken mi düştü?
Geçerken düşmüş tabii. Sürekli geceleyin arabalar hep gelip geçiyor. Tehlike saçıyor buraya. Bura tehlike saçıyor. Alalım da alalım da.
Kaza tam dönüş yaparken köprüye girirken herhalde dengesini sağlayamadı. Direktmen şeyin içine düştü. Kanalın içine düştü.
Çıkabildi mi sürücü?
Sürücü kendisi çıktı. Son anda çıktı. Sürekli kaza oluyor. Orada e, köprüde korkuluklar olmadığından dolayı her zaman ya motor ya araba illaki düşüyor. Yani korkuluk yapsalar iyi olur zaten. Hiç yok zaten. Çırılçıplak köprü, ben olsam ben de üstünden geçerken ben de düşerim.